Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar hepinize, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Evet, haftanın ilk açılış günü seçim sonrası borsada tam manasıyla bir bahar havası vardı. bist yüz endeksi günü yüzde dört nokta on artışla dört bin yedi yüz altmış sekiz puandan tamamladı. Ve en güzel tarafı da arkadaşlar işlem hacminin doksan iki milyar yüz yetmiş dokuz milyon Türk lirası olması. Evet, önemli bir günü geride bıraktık. Özellikle borsada en çok talep gören sektörlerin başında yüzde altının üzerinde yükselen mineral ürünleri, teknoloji, basit metaller ve inşaat vardı. An itibariyle arkadaşlar eksi hareket eden sektör yok. Yani gün itibariyle, kapanış itibariyle gıda sektörde yüzde ikinin altında yükselişte en az değer kazanan sektör oldu. Ee, bankalar yüzde üçün altında değer artışıyla devam ederken ortalamanın altında kaldı ama yine de bankaların bile yüzde üçün altında da, yani endeks altı bir gelir elde etse de oldukça iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Holdingler ise yüzde dörde yakın bir değer kazandı arkadaşlar. Evet, saat on altı otuz dörtte kamu aydınlatma platformuna Saykursan Elektrolitik Bakır Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden sermaye arttırımına ilişkin bir bildirim yayınlandı. Sermaye arttırımına ilişkin sermaye piyasası kuruluna yapılan başvuru hakkında yapılan açıklama güncelleme mi? Evet, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Mevcut sermaye dört yüz milyonmuş arkadaşlar. Bunu beş yüz milyona çıkarmak istiyorlar ve yüzde yirmi beş oranında bedelsiz vermek istiyorlar. Yani kar payından arkadaşlar yüzde yirmi beş oranında bedelsiz verecek Saykursan, bunun için sermaye piyasası kuruluna başvuruda bulunmuş. Evet. yüzde yirmi beş oranında gerçekleştirilecek sermaye artırımında ortaklarımıza sahip oldukları hisseleri oranında yeni payların bedelsiz olarak verilmesine diyor. Bunun için başvuruda bulunulmuş. E, kar payından bedelsiz olduğu için bu arkadaşlar muhtemelen en yakın S P K bülteninde onaylanacak bir haber gibi gözüküyor. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz sizlere sadece Saykursan Elektrolitik Bakır Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin bugünkü bedelsiz sermaye arttırım başvurusunu bildirdik. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. S P K yayınladıktan sonra kanalımızdan bedelsiz takvimini onayladıktan sonra kanalımızdan bedelsiz takvimini takip edebilirsiniz.